Herkese merhabalar. Ben uzman emzirme danışmanı, diyetisyen Yasemin Tangören Öztürk. Bugün sizlerle akşama doğru huzursuzlanan bebek, yumuşayan memeler üzerine konuşacağım. Ama önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyoruz ki birçok anne için aslında memelerdeki doluluk, gerginlik hissi bir itici güç, bir motivasyon kaynağı. Çünkü bebeğin ne kadar içtiğini göremiyoruz ve tabii ki de memeler şeffaf değil ki içini görelim, içini göremiyoruz. Bu yüzden de anne memelere dokunuyor. Memeler dolu, gergin ise, dolu demeyelim de doğru tabir gerginlik var ise ya da orada o sütü hissedeceği bir e, sertlik hissediyor ise memede, o zaman rahatlıyor ve evet sütüm var diyor. Fakat günün ilerleyen saatlerinde, özellikle de öğleden sonra başlayan ve akşam üzeri böyle altı gibi iyice yumuşayan memeler annede sütüm yok mu endişesi doğuruyor. Bir de buna tam da böyle akşam altı ile on saatleri arasında bebeğin yoğun emme isteği, yine buna bağlantılı olarak huzursuzluk, uykuya geçememe eklenince annede acaba sütüm mü bitti, sütüm yetmiyor mu ya da akşam üzeri oldu artık sütüm iyice azaldı ve bebeğime yetmemeye başladı endişesi de baş göstermeye başlıyor. Burada bilmemiz gereken en önemli adımlardan bir tanesi sevgili takipçilerim, bizim bir sirkadyen ritmimiz var. Biz buna aslında vücut saati diyoruz. Ve güne ilk başladığımızda, yani günün ilk saatlerinde e, ne oluyor? İşte güneşin ışınmasıyla, güneşin çıkmasıyla, ortamın aydınlanmasıyla bedenimiz de uyanıyor. E, ve e, güne daha enerjik, daha dolu dolu başlıyoruz. Tabii lohusa anneler, sizi bunun dışında tutuyorum. Hele ki gece uykusuzluğunuz var ise. Ama genel olarak ne oluyor? Bedenimiz de uyanıyor günle beraber. Ve akşam saatlerine doğru artık biz de daha da yavaşlıyoruz. Hareketlerimiz yavaşlıyor, bedenimiz yavaşlıyor. Ee, genel olarak daha böyle dingin bir hale geçiyoruz değil mi? Ee, bunun sebebi işte tamamen vücut saatimiz. Şimdi sütümüz de aslında vücut saatimize göre salgılanıyor, üretiliyor ve biz her öğünde eşit miktarda süt üretmiyoruz. Sütümüzün içeriği değişiyor. Günün ilk saatlerinde gündüz ürettiğimiz sütün mesela laktoz oranı yüksek olurken akşama doğru olan sütümüzde yağ oranı daha yüksek oluyor. Tabii bu kadar basit değil çünkü günün ilk saatlerindeki ya da gün içerisindeki e, sütümüzün laktoz oranının yüksek olmasının, akşam sütünün daha e, yağ oranından zengin olmasının bir sebebi var.
Güne başladık enerjik bir şekilde ve memelerde doluluk, gerginlik hissediyoruz. Bunun sebebi laktoz oranı yüksek olan sütün olması. Bu laktoz oranı yüksek olan süt neden gündüzleri daha fazla? Çünkü gündüz bebeğinizin keşfetmesi, öğrenmesi gereken zaman dilimi. Biz yetişkinler nasıl ki gündüzleri uyumuyoruz, geceleri uyuyoruz. İşte gündüz de bebeğiniz tabii ki de uyuyarak büyüyecek, uyuma da var bu süreçte. Tabii ki de e, yetişkin bir bireye göre çok daha sık sık ve az az e, uyuyacak. Bunlar bebeğin gelişim sürecinin normalleri. İşte bu uyum sürecini sağlayabilmesi için, uyku uyanıklık döngüsünü ayarlayabilmesi için daha çok uyanık kalsın ki zihinsel gelişimini tamamlayıp devam ettirsin e, ve tabii ki de öğrenebilsin diye laktoz oranı daha yüksek bir süt üretiyoruz gündüz saatlerinde. Ama akşama doğru ne oluyor? Akşama doğru artık bedenimiz yavaşlıyor, artık sindirim sistemimiz yavaşlıyor. Bunu şöyle düşünün, eskiden ilkel insanları ele alalım. Akşam hava karardığında öğünleri varsa son bir öğün yapıp yatıyorlardı. Fakat bizler artık içgüdülerimizle hareket etmiyoruz. Modern toplum insanları olarak akşam olduğunda biz akşamı bedenimize devam ettirmiyoruz. Yani hava karardığında ne yapıyoruz? İşte ışıkları açıyoruz. Hava karardığında bizim için aslında işte aile saati, sosyalleşme saati olarak devam ediyor. Bedenimiz ise burada aslında yatıp dinlenmek istiyor. İşte tam da bu yüzden sütünüz artık laktoz oranı daha düşük, yağ oranı daha yüksek bir şekilde üretilmeye başlanıyor. Şimdi bebeğe peki bunun katkısı ya da bebeğe etkisi ne derseniz? Tıpkı bebeğiniz de aslında eski ilkel insanlar gibi hareket ediyor. Yani gece gündüz döngüsünü aslında sizin sütünüzle anlıyor. Evet, gündüz laktoz oranı yüksek olan sütü alıyor ve böylece daha uyanık kalıyor. Gece saatlerinde akşama doğru daha yağlı bir süt alıyor ve bu sütü alıp aslında uzun süreli emerek uykuya geçişi kolaylaşıyor. Gece uzun bir uykuya geçmek için burada depolarını dolduruyor diyebiliriz. Fakat burada aynı zamanda şöyle bir şey de oluyor. Özellikle de on beş günlükten ortalama bebeğin üç üç buçuk aylık olana kadar geçen süreçte hem bebeğin gece gündüz döngüsünü oturtması, hem annenin bebeği tanıyabilmesi için biraz işler karışabiliyor, kafalar karışabiliyor. Akşam saatlerinde memelerin yumuşaması, aynı şekilde bebeğin ısrarla emmek istemesi ve bazen memeyle kavga etmesi annede sütüm yetmiyor mu endişesi doğurabiliyor.
Burada parçaları birleştirirsek ne oluyor? Bebeğimiz ilkel bir şekilde hareket ediyor. Evet, akşam hava kararmaya başladığında aslında onun da uykusu geliyor, uyumak istiyor. Ama aynı zamanda acıktı çünkü anne sütü de kolay hazmediliyor. Ve akşam altı gibi artık, yani daha doğrusu hava kararmaya başladığında, ki yaz içinde kış içinde üç aşağı beş yukarı bu saati aralığını baz alabiliriz, huzursuzlanmalar başlıyor. O sırada annenin bedeninde ne oluyor? Annenin bedeni de artık yavaşlıyor. E, yoruldu. Artık laktoz oranı değil, yağ oranı daha yüksek bir süt üretiyor. Yani memede süt zaten depolanmıyor. Bebek emdikçe üretiliyor ve daha yağlı bir süt. E, bu da memelere yumuşaklık olarak yansıyor. Annede ise sütüm yetmiyor mu hissi doğuruyor. Aslında olan şey süt var. Sadece akış hızı değişti ve içerik olarak değişti. Şimdi yumuşak meme, bebeğin sürekli emmek istemesi, burada birazcık kafa karışabiliyor dediğimiz gibi. Peki burada bilmemiz gereken şey ne? Memelerin yumuşak olması gayet normal. Yumuşak meme daha yağlı süt demek. Bebeğin ise bu uykuya geçiş evresinde daha huzursuz olması normal çünkü henüz melatonin salgılayamıyor, melatonin üretemiyor. Bunu bizim sütümüzden alıyor ve o sırada hem uykusu geldi hem de acıktı ve yavaş gelen sütle baş etmeye çalışıyor. Biz buna kısaca küme beslenme diyoruz. Yani özellikle de hava kararmaya başladığı saatlerden akşam saat dokuz, on, bazen on bire kadar süren süreç. Peki bundan sonra ne oluyor? Evet, bebek bundan sonra güzel bir uykuya dalıyor. Hatta böyle iki üç saatlik hem anneyi hem de kendini dinlendirecek bir uykuya dalıyor. Ve e, bu uzun uyku öncesinde aslında ne diyelim, bebek depolarını küme olarak beslenerek, yani sık sık az az beslenerek, bazen de memede kavga ederek sağlıyor. Daha da somutlaştıralım. Gündüz sütünüz şarıl şarıl akan bir şelale, akşama doğru ise sütünüz daha çok durgun bir nehir diyebiliriz. Bu yüzden de sevgili takipçilerim, eğer sürecinizde bebeğin emme güdüsünü tatmin edecek ve memedeki sütün akışıyla kıyaslayabileceği biberon kullanımı yok ise, sürecinizde e, anne sütü alımını azaltacak mama yok ise, sonuçta mamanın hazmı zordur, bebek mamadan sonra uyur ve uzun süre meme uyarılmaz. Bunlar yok ise bunun geçici olduğunu ve bunu doğru bir şekilde yönlendirirsek iki taraflı rahat edeceğinizi bilmeniz çok önemli. Peki ben bu süreci nasıl yönetebilirim? Genelde bu aralıkta sürekli ağlayan ve huzursuz bebekler için şunu çok sık diyoruz. Bu bebek kolik ya da bu bebek aç, doymuyor. Ama biz doğrusunu öğrendik. Kolik zaten bir hastalık değil. O yüzden de bunun tedavisi için bir adım atmaya gerek yok. Kolaylaştırıcı pozitif manevralardan yararlanmak çok önemli. Peki ben Böyle bir döngüde ne yapabilirim? Ee, baştan başlayalım o zaman. İlk iki haftalık süreçte bunu çok görmeyebilirsiniz. Çünkü bebek henüz dışarıda olduğunu bilmez. Anca emmeyi öğrendi, dışarıda olduğunu anladı, adaptasyon süreci olur. İlk iki haftadan sonra yani ortalama on beş günlükte başlar akşam huzursuzlukları, yoğun emme isteği ve işte emerken kızma, memeden bir türlü tatmin olmama gibi. Bebeğinizin gelişimi, kilo alımı, bezleri yeterliyse endişe etmiyoruz. Ve akşam hava kararmaya başladığında aslında biz de ilkel insanlar gibi davranıyoruz. Yani hava karardığında ilk adım ışıkları açmamak olabilir sevgili takipçilerim. Çünkü neden? Bebeğin bedeni artık kendini kapatmaya çalışırken, uykuya geçmeye çalışırken bizim burada vereceğimiz ekstra uyarım ışıkları açmak ya da işte hadi bebeği bir banyo yaptıralım gibi ya da işte bak ben de uyumadı babası sen uyut, babaanne sen uyut gibi paslaşmalar bebeğin uykusunu, uyku döngüsünü kaçırabilir, uykusunu bölebilir. Biz bütün bunları bütün bu döngü başlamadan yapabiliriz. Ne gibi? Banyosunu yaptırma, besleme gibi. Zaten sonrasında bebek rahatlayacaktır. Fakat kriz anında mümkünse uyaran vermekten kaçının. Ve hava kararmaya başladığında siz de onunla beraber ortamı e, kararmasına müsaade edin. Ve hava karardıktan sonra mümkünse bebeğinizi loş bir ışıkta ya da bulunduğunuz ortamda belki bir televizyon ışığı olabilir e, en fazla. Bu ışıkta bebeği talep ettiği üzere emzirin. Yani bebeğiniz talep ettikçe açık büfe meme teklif edebilirsiniz. Meme de kızmaya başladı, huzursuz olmaya başladı. Omzunuza alıp gazını çıkarabilir, beyaz gürültüden faydalanabilirsiniz. Bu süreçte doyduğundan eminseniz eğer bebeğinizin, bebek sizde oldukça süt kokusu alacağından dolayı arada babasına ya da anneanne babaanne ya da yardımcı olacak size de bakım veren bir kişiye bebeğinizi teslim edebilirsiniz. Burada bu kişilerin yapacağı şey ne? Bebeğe uyaran vermeden, sakin, sessiz bir ortamda, hatta özellikle de karanlık bir ortamda bebeği pışpışlayarak göğüslerinde tutmaları, gerekirse oda içerisinde yürüyüp tur atabilirler. Çünkü hareket burada bebeğin kendini anne karnında hissettirecek ve bu da aslında sürecinize katkı sağlayacak. Hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir destek göremiyorum diyorsanız sabırlı olun, beyaz gürültü açın, arada ayaklar ritmik sallanarak, arada poposuna pış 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 vurarak bebeğinizin talebi üzerine bir sağ bir sol meme emzirebilirsiniz. Arada bir gazını çıkarıp pışpışlayıp bebeğinizi rahatlatabilirsiniz. Önemli olan bilmeniz gereken şey şu: bu geçici, bu gayet normal. Yani burada anormal bir durum yok. Burada bebeğinizle ilgili bir problem yok. Bunu bilmeniz çok ama çok kıymetli. Nihayetinde siz bir bebeğe, bebekli sürece adapte olurken bebeğiniz aslında tüm dünyaya adapte olmaya çalışıyor.
Kısaca ona uzaylı diyebiliriz ve biz ona bu dünyayı tanıtıyoruz. O yüzden de onun rehberi olarak önce kendimiz sakin kalmamız ve doğrusunu bilmemiz çok ama çok önemli sevgili takipçilerim. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Umarım küme beslenme ile ilgili endişelerinizi giderebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve soru işaretiniz varsa yorum bak bırakmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Biliyorsunuz ki bizler için abonelikler, beğeniler sizlere sunduğumuz bu hizmetin, bu bilgilerin kalıcı olmasına yardımcı oluyor. Çünkü bizler için birer motivasyon kaynağı. Ve tabii ki de videoyu ne zaman izliyorsanız günaydın, iyi günler ya da iyi akşamlar.